Ergene gitti. Bu saatlerde küçük balık çıkıyor piyasaya. Yem mem kalmıyor, tırtıklıyorlar. O yüzden gündüz avcılık aslında sıkıntılı ha Mehmet abi.
Hı?
Gündüz diyorum.
Olmaz olmaz, sıkıntı olmaz.
Bu hayır şeye baksana, habire yem yediriyorsun küçüklere.
E, sabah böyledir de birazdan tekrar çipura girer.
Aa.
Tamam mı? He.
Çupra girdi mi hepsi dağılır.
Hemen hemen öyle oluyor ya.
Mecbur istiyorsa dağılmasın.
Yani biz gece geliyoruz ya, gündüz, gündüz müdavimler de var buranın. Şimdi biz giderken adam geliyor buraya.
Hmm.
Akşama kadar çalışıyor abi.